İyi akşamlar. Tofaş günlük grafik 16'sında bir video yapmıştım. 16 Ocak'ta 81 kapanışıydı. Tabii o kırdı yani. Tofaş her şeyi kırdı. Bir de şu kırmızıyı koymuştum. Hani bir tepki bölgesi ihtimali, yani bir trend takibi için hani en olmadı işte 8'de 20'de 50'de stop koymadın. Yani belki bir kırmızıyı da takip etmek isteyen olabilir diye bir senaryonun bir parçası da oydu tabii. Onu da koymuştum. Bugün tepki verdi oradan. İyi oldu yani. Bu kırmızı da kırılsa piyasa biraz daha endişeye kapılabilir miydi diye düşünüyorum. Tavana yakın bir hareket yani. %8'lik bir hareket. 8 ortalamaya geldi. 77 hatta biraz da geçti gün içiyle beraber. 78.35'e kadar oradan bir parça satılsa da çok olumlu ve delici bir şekilde yani bir önceki mumu şöyle yırtar bir şekilde de günü kapattı. Tabii görünüm genel itibariyle bir daralma halinde, onu söyleyeyim. Yani burada böyle bir boğa devam ediyor. Majör anlamda söylerim. Yani o sorun değil. Yani ya da daha böyle uzun vade için yani kırmızının üstünde kaldıkça pozitif tabii. O ayrı bir konu. Ama hani kısa vade için iyice işler daralmaya başladı. Bir taraftan bir baskı var, satış baskısı. Bir taraftan destek var, tepki verdi. Dolayısıyla bunun hangi tarafına kırılırsa o tarafa doğru hareketin devam etmesi beklenebilir. Aşağıda 70 önemli o yüzden. 70'in altına kırılıp 65 ihtimalini tabii daha önce en yakın vadede oradan oraya kadar satışlar gelip 65-64 bandından da bir yukarı tepki geldiği için dolayısıyla 65-64 bandına bakılır. 70'in kırılması halinde oradan aşağı kırıyorsa 60 lira destek hattı olarak düşünülebilir. 60'tan aşağı kırıyorsa da tabii artık yani biraz daha işin suyu çıkar diye düşünüyorum. <clears throat> Şimdi yukarıda da mutlaka 84 yakılmalı. Yani 84'ün üstüne bir hareket daha inandırıcı ve doyurucu bir hareket olabilir Tofaş için. Arkasında bir daha 89-90 bandımız var ve onun üstünde de biliyorsunuz maksimum kapanışı 90, günlük kapanış 95 liraya yakın olan 99 bandımız var Tofaş'ta. Yani dolayısıyla dirençler de bu şekilde. Bakalım bu senaryo nasıl işleyecek? Yani grafiğin geri kalanını göreceğiz. Bir daralma olabilir mi? İki kırmızı arasında o da olabilir tabii. Yani dirençtir neticede yukarıdan çektiğim kırmızı. O dirence yakın olduğu zaman da şöyle bir kontrol etmek lazım. Hacimler çok yüksek. Yani aslında şey yapıyor. Hani bir çekilme var hacimlerde. Yok değil de alıcılı günlerin bu kadar yüksek bir hacimle gelmesi olumlu, yani ümit veriyor insana baktığınız zaman. Demek ki piyasa takip ediyor düşüşü. Değerlendirmek isteyen kısa vadeciler var. Hani o mesajı bu hacim tablosu veriyor. Bu kısa vadeciler bir yerlerde fırsat görüp alıyorlar. Bu da olumlu. Yani vazgeçmeyen bir piyasa diyebiliriz buna. RSI 46 kendi ortalamasının altında. Görünümü tabii çok pozitif değil bu haliyle. MACD'ye baktığınız zaman o da kırmızı. Yani sat keseli o 7 Ocak'ta sat kesmiş ve o kesişim hala devam ediyor. Tabi bugünkü hareket histogramı oldukça küçültmüş. Yani biraz ağızları birbirine yaklaştırmış MACD'de. Tofaş'ın görünümü durumu bu arkadaşlar. Yani bu tamamen herkesin stratejisi kendine özel tercih meselesidir. Kimi kırmızıyı kullanır, kimi 65'i, kimi 60'ı, yani bu sabrına göre herkesin değişir. Kimisi kırılım olarak 80 lirayı kabul de edebilir piyasada. <clears throat> Yani bir düşen trend kırılımı olarak algılayabilir. Burada tercih kişinin risk iştahına göre değişir. Onu da hatırlatayım. Yani böyle soranlar da oluyor. Şöyle mi yapılır, böyle mi yapılır? Ben söyleyemem. Yani şöyle olur, böyle. Zaten nasıl olacağını da bilemem. Yani olurdan kastım. Yani burada stratejiyi destek ve dirençlere göre, herhangi bir destek ve dirence göre herkes kendisi kurabilir diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar.